Teknoloji ve eğitim arasındaki ilişki son yıllarda dramatik bir değişim ve dönüşüm yaşamıştır. Geçmişte geleneksel sınıf öğretimi, öğrencilere tahtalar, kara tahtalar ve ders kitapları ile sınırlıydı. Ancak günümüzde bu eski paradigma yerini dijital teknolojilerin hızla gelişen dünyasına bırakmıştır. Bu dönüşümün merkezinde ise dijital öğrenme kavramı yükselmektedir. Eğitim sistemlerini yeniden şekillendirmektedir. Dijital öğrenme, öğrencilere bilgisayar, tabletler, akıllı telefonlar ve internet aracılığıyla öğrenme fırsatları sunan bir yaklaşımdır. Geleneksel sınıf öğretiminden farklı olarak dijital öğrenme öğrencilere sınırlı olmayan bir öğrenme deneyimi sunar. Öğrenciler ders içeriğini daha fazla özelleştirme ve kendi ihtiyaçlarına göre uyarlama olanağına sahiptir. Bu, öğrencilerin daha etkili ve kişiselleştirilmiş bir öğrenme deneyimi yaşamalarına olanak tanır. Dijital öğrenmenin temel bileşenlerinden biri çevrim içi derslerdir. Öğrencilere coğrafi sınırlamalar olmadan dünya genelindeki eğitim kurumlarına erişim sağlarlar. Öğrenciler tercih ettikleri konularda uzmanlaşmak için dünyanın dört bir yanındaki üniversitelerin veya öğretmenlerin derslerine katılabilir. Bu, öğrencilere daha geniş bir perspektif sunar ve uluslararası bir eğitim deneyimi yaşama fırsatı verir. Bununla birlikte dijital öğrenmenin getirdiği avantajlar sadece çevrim içi derslerle sınırlı değildir. Öğrencilere sunulan interaktif öğrenme platformları öğrencilere daha etkileşimli bir öğrenme deneyimi sunar. Öğrenciler ders materyalleri üzerinde etkileşime girebilir ve sorular sorabilir. Öğretmenlerinden hızlı geri bildirim alabilirler. Bu, öğrencilerin daha iyi anlamalarını ve bilgiyi derinlemesine öğrenmelerini sağlar. Dijital öğrenme aynı zamanda özelleştirilmiş eğitim materyallerini içerir. Öğrencilere öğrenme gereksinimlerine ve hızlarına uygun materyaller sunulur. Örneğin hızlı öğrenen bir öğrenci daha hızlı ilerleyebilirken daha fazla tekrara ihtiyaç duyan bir öğrenci daha fazla zaman harcayabilir. Bu, her öğrencinin kendi öğrenme tarzına göre ilerlemesini sağlar. Dijital öğrenmenin sağladığı bir başka önemli avantaj, öğrenci ilerlemesini izleme yeteneğidir. Öğrencilerin online platformda gerçekleştirdikleri aktiviteler, öğrenci performansını değerlendirmek ve gerektiğinde müdahale etmek için öğretmenlere değerli veriler sağlar. Bu öğretmenler öğrenciye özgü öğrenme ihtiyaçlarına daha iyi yanıt verme fırsatında bulunurlar. Dijital öğrenmenin geleceğe yönelik potansiyeli oldukça büyüktür. Geleceğin sınıfları tamamen dijital bir öğrenme deneyimi sunacak şekilde tasarlanmıştır. Bu sınıflarda öğrenciler geleneksel sınıf öğretiminin sınırlamalarından kurtulurlar.
Fiziksel sınıf boyutları ve coğrafi sınırlamalar öğrencilerin eğitimine engel olmaz. Her öğrenci dünyanın herhangi bir yerinden erişebileceği kaynaklara sahip olur. Geleceğin sınıfları öğrencilere daha fazla özgürlük ve esneklik sunar. Öğrenciler kendi öğrenme hızlarına ve tarzlarına uygun bir şekilde çalışabilirler. Bu, öğrencilerin daha fazla sorumluluk almasını ve öğrenme süreçlerini yönetmeyi öğrenmelerini teşvik eder. Öğrenciler kendi ilgi alanlarına ve hedeflerine uygun dersler seçebilirler. Bu da onların daha motive ve bağlı olmalarını sağlar. Ancak dijital öğrenmenin getirdiği avantajlar kadar zorlukları da vardır. Teknolojiye erişim eğitimdeki bu dönüşüme katılmak isteyen her öğrenci için eşit olmayabilir. Bazı öğrenciler yeterli teknolojik altyapıya erişim sağlamayabilir ve bu da dijital öğrenme fırsatlarından tam olarak yararlanmalarını engelleyebilir. Ayrıca çevrim içi öğrenme öğrencilerin motivasyonunu ve disiplinini etkileyebilir. Geleneksel sınıf ortamında öğrenciler fiziksel olarak bir sınıfta bulunmak zorundadırlar ve bu da disiplini sağlamak için bir tür yapı sağlar. Ancak çevrim içi öğrenme öğrencilere daha fazla özgürlük ve bağımsızlık verir. Bu da bazı öğrencilerin dikkatinin dağılmasına ve motivasyon kayıplarının olmasına sebep olur. Öğretmenlerin teknolojiyi etkin bir şekilde kullanma ve dijital öğrenme materyallerini seçme konusunda yeterince hazırlıklı olmamaları da bir sorun olabilir. Dijital öğrenme, öğretmenlerin daha fazla teknolojik bilgi ve beceriye sahip olmalarını gerektirir. Ayrıca ders materyallerini seçerken dikkatli olmaları ve öğrencilerin öğrenme ihtiyaçlarına uygun kaynakları seçmeleri gerekir. Sonuç olarak teknoloji ve eğitim arasındaki ilişki eğitim dünyasında önemli bir dönüşümü temsil etmektedir. Dijital öğrenme, öğrencilere daha fazla özgürlük, esneklik ve özelleştirilmiş bir öğrenme deneyimi sunar. Ancak bu dönüşümün potansiyelini tam olarak gerçekleştirmek için teknolojiye erişim sorunlarına, motivasyon ve disiplin zorluklarına ve öğretmenlerin hazırlıklı olma ihtiyacına dikkat edilmelidir. Gelecekte teknoloji ve eğitim arasındaki bu ilişkinin daha fazla gelişeceği ve eğitim sisteminin daha fazla dönüşeceği açıktır.